Ee, e- enişte evet, bal hakkındaki görüşlerinizi alabilir miyim?
Grir, bal bu bal diyor. Reklamını yapıyorlar.
Şu an sıcak bastı sanırım.
Bilmem sen de yapıyor musun?
Çok mükemmel bir bal.
Abi artık onları biz açtık artık epeyce.
Bunu yemeden anlayamazsın.
Açtık mı bunları?
Yiyeceksin ki anlayasın.
Onlar açtık epeyce.
Yemeden anlatılmaz.
Şimdi nasıl diyeyim? Şu anda mesela hiç tanımadığım insan şu
Yaşayasın.
İbrahim Bey, bal hakkındaki görüşlerinizi alabilir miyim?
andaki
Harika. Yemeden anlaşılmaz, mutlaka yemeliler.
şey, şey
Ne düşün? Bu bal e, yaklaşık iki bin dört yüz metrede Tortum Serdarlı'da e, üretiliyor değil mi?
Evet, doğrudur. Doğrudur.
Mehmet Bey, evet, bu konudaki görüşlerinizi alayım. Katkı var mı içerisinde?
katkı yok denecek kadar az.
Yok denecek kadar az. Peki bir iletişim numarası verebilir misin?
beş
YouTube kanalımda paylaşacağım çünkü ben bunu.
beş yüz otuz yedi dört yüz kırk seksen beş kırk sekiz.
Peki. Çok teşekkür ederiz bu akşamki ziyafet için.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Ee, bal yarışı şu anda gördüğünüz
Kesene bereket diyoruz.
Afiyet olsun abi.
üzere devam ediyor.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz.
Ama zannedersem arkadaşlarımız kesildiler.
Ya az yemedik yani, bu bakın belli oluyor zaten.
Bugünlük bu kadar. Ah.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Teşekkürler.